Rabbimiz Allah'tır Dedik'ten sonra en fazla dikkat etmemiz gereken şey istikamet üzere olmaktır. Dosdoğru, adam gibi adam olmaya çalışmaktır. Ömer radıyallahu anh'a sordular. Dediler ki ey Ömer, istikamet nedir? Ömer radıyallahu anh dedi ki emirler ve nehiler konusunda kişinin dosdoğru yol üzere olmasıdır. Yılanın kıvrılıp yamulduğu gibi Allah'ın hükümleri karşısında kıvrılıp yamulmamasıdır. Yani Ömer radıyallahu anh istikamet üzere olan insanı dosdoğru dümdüz bir yola benzetiyor. İstikametten sapan insanı ise yılana benzetiyor. Nasıl ki yılan giderken yolda sürekli zikzak çizer, Ömer radıyallahu anh diyor böyle olmayın. Dosdoğru bir şekilde, dosdoğru bir halde yolunuza devam edin. Ebu Bekir radıyallahu anh'a soruyorlar. Bu ayet-i kerimede diyorlar istikametten kastedilen nedir? Dosdoğru olmak. Ebu Bekir radıyallahu anh diyor istikamet kişinin sağa sola iltifat etmeden Rabbine yönelmesidir. Sağa sola iltifat etmeden dünyaya, kadına, şehvete, insan dünyasında ve ahiretinde insana fayda vermeyecek şeylere iltifat etmeden insanın sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a yönelmesidir. Abdullah İbni Abbas'a soruyorlar. Diyorlar ey İbni Abbas istikamet nedir? Nasıl dosdoğru oluruz? İbni Abbas diyor ki La ilahe illallah dedikten sonra tevhid üzerine istikamet üzere olunuz. Yani tevhidinizi bozmayınız. Allah'a söz vermiş olduğunuz tevhidle Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gidiniz.